Karşı durduğunu her platformda belirten İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bir kez daha Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda bu kez imar
Abi.
Açtım, ses bir iki üç.
planına itiraz.
Ses ses.
Anonsun içindesin Özgür. Gülşah bir daha.
Sesler tamam mı?
Evet. Ee, aslında hem e, yüz binlik planlara olan itirazımı e, yeniledim hem de e, binlik ve beş binlik planlar malumunuz askıda e, yaklaşık on gündür. E, onlara olan itirazımı yaptım. Ya burada e, Türkiye tarihinde, Türkiye şehircilik ve e, planlama ile ilgili sürecinde böylesi bir sefil durum, böylesi bir rezil durum herhalde yaşanmamıştır. Bakın burada benim belediye başkanı arkadaşlarım var. Bir planlamanın, masum bir planlamanın İstanbul'un şehrin içerisinde bir deprem ve kentsel dönüşümü ile ilgili bir sürecin dahi altı yıl, yedi yıl, sekiz yıl sürdüğü bir yerde beş binlik ve binlik planı alelacele altı yedi ay içerisinde, bunun da dört ayı pandemiyle geçen bir süreçte askıya asıyorsunuz. Ve bu kadar aceleniz var, bu kadar telaşınız var. Yani bu acele, bu telaş nedir? Ne içindir? Yani kimi zengin etmek içindir? Yani bu ülkeye katacağı hiçbir şey olmayan böylesi kötü bir e, İstanbul'a ihanetin, belki de en büyük ihanetin, yani hiçbir ihanetle tarif edilemeyecek veya kıyaslanmayacak bir ihanetin böylesi bir acelesi niye? Düşünsenize. Yani bu askı süreci bittiğinde orada binaya ruhsat verecek düzeydesiniz. Daha ÇED raporu ile ilgili itirazlar neticelenmedi. Daha mahkeme süreci devam ediyor. Bilir kişilerle ilgili tayin isteniyor ve bununla ilgili bütün İstanbul'daki üniversitelere yazı yazılmış. Yani bilimsel ayağı tamamlanmamış. Kamu vicdanında bu şiddetle reddediliyor. Böylesi bir e, sürecin acelesi niye? Şu anda e, tam açıkçası randevulara kim geri döndü, ne oldu, ne bitti bilmiyorum. E, ama e, Sayın Genel Başkanımıza ben zaten gerekli e, bilgilerimizi ya da güncel bilgilerimizi aktarmıştım geçen hafta. E, yine e, Sayın Akşener'le, e, İYİ Parti Genel Başkanımızla da yine e, sohbetimiz planlı. Diğer e, genel başkanlardan geri dönüşler var. E, birebir ziyaret edip e, bilgi almak isteyen olduğunu da biliyorum. E, bunların tamamı e, önümüze geldiğinde sizlerle paylaşırız.